Akimbo ve akimbo ve akimbo ve ak akimbo ve akimbo ve. Boyum yetmiyormuş. Selamlar hepinize, merhabalar. Çok uzun zaman sonra, dur çok girmeyeyim kendime. Çok girmeyeyim, şöyle genişten alayım. Da bunu kim tutacak böyle kolla? Kol kaldı burada, şey göbeğim göründü. Neyse, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Maşallah. Bugün ee, bir, dur ben şöyle ışığa geçeyim yine. Çekiyorum değil mi? Çekiyorum. Tek başına olunca çok zor anam bu işler. Bugün bir e, şöyle bir hayvanlarla görünelim, edelim dedim. Şımardı bunlar. Da şu an çok fazla kedi yok. Şu an çok fazla kedi yok. Ama olsun. En önemlisi burada. Nerede benim prensesim? Hı? Nerede benim kızım? Kocaman oldu bu dana. Dur ben yukarı bakıyorum bu arada kediyi çekiyor mu diye de buraya bakmam lazım anam. Zeyna. Zeyna. Gitmek yok, gitmek yok. Dur ben senin ilgini nasıl çekeceğimi biliyorum. Burada küpe var ya, çok seviyor küpeyi. Zeyna. Zeyna bak burada ne var kızım? Ha? Bu prenses bu. Bu dünyanın en güzel kedisi. Yani şu an elinizde... Bir dakika, bir saniye. Seni buraya koyabilir miyim? Koyarım. Ama ben gittim. Gideyim olsun. Dur ben şöyle gelirim. Yani bugüne kadar eliniz kendi kedileriniz falan güzel zannediyorsanız yok anam yok. Yok, dünyanın en güzel kedisi burada da canı isteyince geliyor. Değil mi prensesime? Hı? Değil mi benim güzel kızıma? Bu zibidi de kamera açınca bunlara bir hal oluyor ya. Çibo'yu göstereyim, Çibi'yi. Çibo. Zeynep'u bu arada. Gerçi bunu tanıyordunuz siz. Gel oğlum. Gel paşam. Gel. Gel. Bu zibidi kocaman oldu. Bunu hatırlar mısınız? Instagram'da falan var ilk geldiği günün fotoğrafları. Dana gibi oldu. Daha kaçmadılar evde. Bir tane daha vardı, o çok sakat ya. O çok sakat. O o direkt şey kaplan. Zaten tipinden de anlayacaksınız. Bu direkt kaplan yalnız bu buna çok yaklaşamam ben. Bu bildiğin aslan aslan, ne kaplanı. Değil mi benim oğlum? Da bu çok acayip tırsıyorum ben bundan. İnan bu şey. Heh, nefes nefese kaldım. Ne var? Ha, yaşlandım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Uzun zamandır video çekmeyince insan arada şey yapıyor. Bunlar inceden cilveleşmeye başladı. Daha farkında değiller ama yaptıkları şeyin. Belli bir zamana gelince <laughs> bu oynaşmalar çok farklı şeylere dönüşecek. Dışarı çıkacağım da. Çok hayvan yok ya. Bunlar e, mamayı yediler. Bir dakika dur. Yemeği yediler, kaçtılar gittiler. Bir tek bunları bulabildim. Evet. Şimdi ekranları başında. <sighs> Allah. Ya gelsene şuraya. Çakıl. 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 Dur şöyle kedi evini koyayım da prim olsun. Çakıl. Robin. Robin. Robin.
Robin gel kızım. Koş. Koş abiye. Koş, ne var burada? Koş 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 koş. Pıt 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 pıt. Gel kızım. Gel, seni özlemişlerdi. Gel otur yanıma. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Ne yapıyorsun balkonda? Hı? Ne yapıyor benim güzel kızım balkonda? Nereye bakıyor? Nereye bakıyor? Kameraya bak, kameraya bak buraya. Buraya bak. Ne yapıyordun balkonda? Oyun. Kedilerle delirmece. Bu çok bağırıyor, çok. Çok şikayet edecekler bir gün. Ha, Çakıl sen de gel. Çakıl. Uyuz Çakıl. Robi yine <laughs> şey görmüş gibi. Ne? Ne görmüş gibi? Bu arada burası çok karanlık. Burada pencere yok. O yüzden o yüzden o kadar. Şey, ışık birazcık kötü. Artık onun kusuruna bakmazsınız canım ya. üç sene mi oldu? iki sene mi? Kaç sene oldu? Yeter artık aramızda bir ışığın lafı olmaz. Balkon kötü bir şey göstereceğim size. Ama yani işte hepsi elimizde büyüdü etti ya. Onları göstermezsem olmaz. Dur ağzım yüzüm şey oldu. Tüy oldu. Dur bakayım burada var mı kedi? Oha! Ne yapıyorsunuz orada? Oğlum vallahi kızacak bak. Karşıya dur bakayım, zoomlayabilir miyim? Abi şu balkonda gördüklerinizin hepsi benim. Sağ, sağ baştan sayıyorum. Lara. Zoomla hadi. Hayır, dala zoomlama. Gerizekalı kamera. Şş. Lan dala zoomlama, kedilere zoomlasana. Alo. Hop. Hop be. Bak kediler. Abi karşıdaki kedilerin hepsi benim. Abi ne? Niye? Birden şey oldum ben. Mahalle ağzına bağladım. Kız gel buraya. Zıptı çıktı. Lara. Dur bakayım cevap verecek mi? Lara. Gel kızım buraya. Lara. Hah, bir kızımız daha geldi. Bu da çok prenses. Bu İngiliz kraliyet ailesinden, adı yok ama. Sadece kraliyet ailesinden. Bu ameliyatı da değil. Bu büyük ihtimal şu an hamile. Karşıdakiler ne yapıyorlar bir... Ha orada mama koymuşlar ona. Mama yiyor onlar orada. Görüyor musun anam, bütün mahalleye kedi. Şey, dur üzücü kısma geliyor mu üzücü kısma? Dur çekebiliyor muyum? Şurada şeyin kazmanın altında Robin kazmasın diye kontilciğim yatıyor. Canım kontil. Ee, hemen şurada da ghostçuğum yatıyor. Burada çeşitli envai çeşit kedi, köpek. Allah diğerlerinin sonuna benzetmesin. Robin gel buraya. Gel kızım sen şimdi havlarsın. Lara. Lara, Lara sen cevap verme Lara. Dur. Heh. Lara normalde çok cevap verir de. Şimdi bir yemeği görünce başkası şımardı herhalde. Ben gidiyorum içeri doğru. Lan siz bir de gel buraya, seninle çıkarayım. Sizin hiçbir özelliğiniz yok ama. Siz bildiğin mal sokak kedisisiniz. Değil mi oğlum benim? Değil mi? Çita. Çita değil. Neye benziyor bu? Leopar. Şşş, tırmalayacak gibi duruyorsun ha. Manyağım. Ya bu, bu mal kedi milleti niye bu kadar mal?
Dur, Zeyne'yi çağırayım mı? Ya Zeyne'ye ödül bisküvi. Zeyne şimdi çok güzel ya. Güzel olduğu için ekstra bakım. Dur bak. Ödül bisküvisi var Zeyne'nin. Duymasın. <laughs> Gel, geldi bile. Geldi bile. Zeyne, ne var kızım burada? Ne var aşk böceğim burada? Ödül bisküvisi. Ama biraz miyavla, biraz yalvar. Birazcık kamerada şey yap. Oyun yapman lazım. Hadi. Az önce verdim de. O yüzden çok şey değil. Ha, hepiniz gelin. Zibidiler hepsi alışmış. Yanlış alıştırmışım. Neydi bu? Pavlov'un köpeği miydi? Kimindi? Koşullandırılan. Kediler de koşullandırılıyormuş. Al. Al burada aç. Aç gözlü zibidi. Wow. Kavga yok. Altta dişiler kavga ediyor. Oluş. Gel bakayım buraya. Al, hepsi yok zibidik. Oh. Bak kedi yok diyordum. Dolmaya başladılar. Yavaş yavaş bütün aile toplanıyor. Neyse bu kadar. Çakıl, çakılı görelim. Böyle çakılı gidelim ya. Çakılın ne eksiği var ha? Zibidi. Kendime dedim bunu. Niye çakıl? Neden ayrım? Ne yapıyor manyak, saklanıyor mu? Mutfağa gel. Vallahi saklanıyor. Heh, al. Çakıl. Sevmiyor kamerayı. Çakıl'a dur, ben giremiyorum bu sefer. Neyse çakılı çeksin. Niye korktuysa bu kadar? Çakıl. Kızım. Asi kurdum benim. Gerçek kurdum benim. Dağ kurdu. Bozkurt. Değil şey. Gri kurt gri. Beyaz. Sibirya. Nerenin kurt? İstediğin yerin kurdu olabilirsin. Nasılsa internetteyiz. Her istediğin olabilirsin. Bebişim. Neyse bu kadar. Dur şu ışığı da kapatayım da elektrik çok yazmasın. Bu kadar. Hayvanları göstermek için. Hayvan, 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 hayvan. Çekimler nasıl oldu bilmiyorum. Kamera alışık işte. Alışmadık. Tripod'da kamera durmazmış. Ben bunu böyle kulağımla oyalarken küpeyle. Bak bak küpe. Oyna kızım. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Arada çekerim böyle videolar. Daha sonra görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.